alışılardy insan da vəfəcə. Sanda Vursusti Zola açıqdan çöldü. Salamlar hər kəsə. Hər kəs qalmır. Xoş gəldiniz. Bu gün nəmiş sizlərlə gördüyünüz kimi PES 2024 oynayacağıq. Roma - Arsenal qarşılaşması başdır. Kapo qatılırdı. Bir daha kassı verdi. Fasilə yoxdur. Kapodan Vafəcə, Ronald McDonald Topu al. Gördü Laurenti. Lorente koyma. Koyma. di. de Dışarıda. Az kalsın. İç devrelerden dolu yerdi Hadi kaptı. Kaldır. Sivilar kaldırdı. Pası versin bir tako. Böyle. Koyma olsa. mı? Kristensen. Kristensen. Koyma. Topsuzda. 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 Şöyle bir ama çok çöldü. Nasıl bir Uzaklaştır. Bir kafa vuruşu. Nasıl bir daha versin? Bir daha de pas. Cristante, Lukaku pası versin. Ara pası. Al-Sharavi vurdu ve gol. Şarafi. Oyun güzelliği. 1-0 Roma Arsenal karşısında. Topsu da aldı. Geçer Şarafi. pası versin. Pası verdi. Lukaku. Lukaku uzaktan vursun. Olmadı. Kaçtı yerinde.

Paşavi, Sübüldəvirdi. Vurdu! Oy! Hmm, Qətiyində. Qətiyində. Qaçıranı bir də izləyirik. Əlaşam pasdır və Oy, çəd etmiş. Əli ofpə də var. Buna daldırırıq. Qəfəvüşü olmadı. O şəkində Pası ver, pası ver. Öyle yok, öyle yok, öyle yok. Kristensen, Mancini, Mancini. Şöyse Mancini. Ara pasını verdi. Spinzola, Şaravi. Sen de pası ver. Ne yapma pası? Bir versin. Bir de vurdu Şaravi. Yüz fazlık golü kaçırdım. Sizde de top sizde top sizde al al onu alarsan Çelik Kristante Kristensen Çok güzel onu çelik Çeliklerim top sende ve Ara pasını verdi Güzel pas Lukaku geçe geçe Ali sende pası bu kandı yüz çizgi zola çöldü vurdu ukaku ayıp yoktu ukaku ama sayık basgile basgile クリスタントクリスタントクリスタントクリスタントクリスタントクリスタントクリスタントクリスタントクリスタントクリスタントクリスタントクリスタントクリスタントクリスタントクリスタントクリスタントクリスタントクリスタントクリスタントクリスタントクリスタントクリスタントクリスタントクリスタントクリスタントクリスタントクリスタントクリスタントクリスタントクリスタントクリスタントクリスタントクリスタントクリスタントクリスタントクリスタントクリスタントクリスタントクリスタントクリスタントクリスタントクリスタントクリスタントクリスタントクリスタントクリスタントクリスタントクリスタントクリスタントクリスタントクリスタント İki yarı 1-0 Roma Arsenal karşısında ikinci yarıya girdik. İkinci yarı başladı. 3.45 dergini geride koydu. Koş Şahsen. Nasıl verdi? Nasıl bir daha verdi? Koş Şahsen Lukaku'da. Lukaku. Bir daha Lukaku. Lukaku vurdu. Çok sevindim. Koş Şahsen Lukaku. Akıl istiyordu. Doğru takıranı izleyirik. Yani, güzel paslaşmalar. Bir yani, şey sen burada halı katıl vermiş. Bu, işe. El oldu. El Şiravi. <laughs> Asana pasını aldı Kristanti. Hayır, Ayşe, Raviy, basket, basket. Ay şöyle bir baskı baskı ay ne no, olmadı. No, no. Manzini Manzini. Geçer siz, top sizde top sizde. Geçer Spinzola Spinzola kaldırsın. Öyle yok öyle öyle yok. Geçer top aldı. Nasıl bir daha pasını? veren. Lukaku Lukaku baskıyla Cristante Cristante. Kristensen. Paradis, Paradis, Kristante. Kötüsüz de top alın. Beşe, kısa bir değil, özel çeşme ise. Devais, Paradis. Diye de sende de top. Olmadı, olmadı, olmadı. Ol, Olmasın gol. Kapçı kapçı. Off chart mı? Ne oldu? Top çıktı çünkü. Oha. Bir pası, pası Çelik, çelik. Geçersiz. Kristante. Lukaku. Ara fası, Ara pası çeliğe. Ara pası Çelik'ten Boya. Bir daha pası verdi. Vurdu El Şaravi. Asist için teşekkürler. Bu sevincine bakılır. İşte. Roma 3 Arsenal 0. Şöyle. Bu ve Lukaku'ya pası verdi. El Şaravi'ye. gitti. El Şaravi. El Şaravi. Pası verdi El Lukaku vurar mı? Orada. Bu Boya. ve güzel bir gol. Saygıyı hak ediyoruz. Şey, Böyle bir gün bilmiyoruz. Şey sen don't watch your own history video. Onu daha. video. Ne böyle? Koş. Number 52. Lukaku, şey o kötü. bir de Lukaku. Vurma mı oradan. darg? Vuran Lukaku. İndi vursun. Doldurdu. Vurdu Şarafi. Dravdraya da. Dravdraya da. Stun Zola. Dravdraya da. Dravdraya da. Dravdraya da. Dravdraya da. Dravdraya da. Dravdraya Dışarıda Kaptı David Raya Oysa pas verecek Pas verip koyma Beşeri be İngiliz Çedik Çedik Son 5 deyga artırıldı Lukaku'dan Kirstante Pasi versin Bovee Bovee Pasi bir daha ver Olmadı 100 fazlık golü kaçırdık çok dışarıda ya. Son bir de gam de tamam oldu Bir tane doldurabilir. Bir golümüz hazırdı. Bir golümüz hazırdı. Olmadı. Ve maç bitti. Roma 4 Arsenal 0. Gözel galibiyetle oyunu bitirdik. Oyuncular sağollaşırlar. Yaşasın. Eşşeysiz. Eyvallah. El abi ben ben senin salamlaşmasını gördüm. Oyunumuz bu kadar iyiydi. Kanala abone olmayı videolar videoları beğenmeyi unutmayın ki videoların adı gelsin. Daha çok pes videolarını, futbol videolarını görmek istiyorsanız kanala abone olun ki videoları beğenin ki videoların adı gelsin. Hoşçakalın.